Bir petibör bisküvinin Belçika Kraliyet Sarayı'nın resmi çikolatacısını satın alabileceğini kim düşünebilirdi? Her şey bin dokuz yüz kırk dört yılında savaşın zorlu yıllarında Eminönü'nde küçücük bir atölyede başladı. Sabri Ülker'in tek bir hayali vardı. Çocukların yüzünü güldürecek, kalitesiyle ve tadıyla hiç değişmeyen bir lezzet yaratmak. O küçücük dükkanda sadece bisküvi değil, bir neslin damak tadı pişiyordu. İlk başta ismi farklıydı ama Sabri Ülker hem akılda kalıcı hem de güven veren Türkçe bir isim istedi. Ve Ülker Petibör doğdu. Bu sadece bir ürün değil, her evin misafiri olacak ve çayın vazgeçilmezi olan bir ürün olacaktı. Ama asıl dehası üretimde değil, dağıtımda ortaya çıktı. O dönem kimsenin yapmadığını yaptı ve kendi dağıtım ağını kurdu. Ürettiğim malı Türkiye'nin en ücra köyündeki bakkala bile ulaştıracağım inadı Ülker'i bir İstanbul markası olmaktan çıkartıp bir ülke markası haline getirdi. Bisküviyle başlayan yolculuk çikolatayla, gofretle ve süt ürünleriyle devam etti. Ve sonra oğlu olan Murat Ülker tarafından o tarihi hamle geldi. iki bin sekiz yılında dünyanın en prestijli çikolata markalarından biri olan Belçikalı Godiva'yı satın aldı. Bu bir Türk şirketinin küresel lüks pazarına vurduğu bir damgaydı. İşte bu bir mutlu an yaratmanın ve Ülker'in hikayesi.